Teşekkürler Selda Atalay. Konuğumuz Aynur Bayram. Aynur Bayram Ankara ikinci bölgeden milletvekili adayı. Bağımsız aday olduğunun altında özellikle çizmekte yarar var. Aynur Bayram aslında meslektaşımız. Sarı basın kartlı gazeteci. Neden milletvekili adayı oldu? Neden bağımsız? Sorular çok. Hepsini soracağız. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Evet, neden aday olduğunuza döneceğim ama isterseniz önce Aynur Bayram'ı, kimdir Aynur Bayram, sizden bir dinleyelim.
Elbette. Öncelikle teşekkür ediyorum. E, tüm izleyenlerimize sevgi ve saygılarımı iletmek istiyorum. Ben bin dokuz yüz seksen Bursa doğumluyum. Yaklaşık dört yıldır Ankara'da yaşıyorum. Ankara'da yerel bir gazete olan Ankara İl Gazetesi'nde muhabir ve foto muhabirliği yapıyorum. Ve yakın zamanda da haberevet nokta com isimli internet haber sitesinde de köşe yazarlığı yapıyorum. Yakın zamanda e, başörtülü olduğum gerekçesiyle ne yazık ki sarı basın kartı sahibi olmama rağmen bir gazeteci olarak meclise alınmadım ve bir hak arayışına girdim.
Nasıl oldu bu olay?
Nasıl oldu? Biz sarı basın kartı sahibi gazeteciler meclise girer, iletişim birimine, basın birimine basın kartımızı teslim eder. Sonrasında da geçici basın kartımızı alırız. Başörtülü olduğum gerekçesiyle kartın bana verilemeyeceğini söylediler.
Yani o meclisteki özel kartın size verilmeyeceği söylendi.
Evet, evet.
Siz ne yaptınız?
Ve ben e, tabii hemen ilgili e, yetkili insanlara ulaşmaya çalıştım ama bunun için önce meclisten çıkıp Dikmen kapısından bir vatandaş gibi girip sonrasında da mevcudiyetimi, zararsız olduğumu e, göstermek için kimliğimi bırakarak hakeza yetkililere gittim. Önce milletvekillerine gittim. Ziyaretine gittiğim milletvekiline ve milletvekilimiz ah öyle bir şey mi var dedi. Evet dedim.
Yani siz oraya haber için gitmiştiniz zaten.
Haber için gittim, evet. Bir milletvekilini ziyaret ettik. Ondan sonra e, ilgili amirlere ziyaretine gittim. Sağ olsunlar beni çok güzel karşıladılar ve durumu izah ettiler. Dediler ki Aynur Hanım, bu sizin şahsınızla ilgili bir mesele değil. Bu meclis iç tüzüğünde yer alan çok basit bir yönetmelik. Sadece bir milletvekili basit bir önerge sunsa bu mesele halledilebilir bir mesele dediler. Ben de hukuk uzmanlarına danıştım. Hakikaten bir önergeyle hallolunabilir mi diye. Evet dediler. Ve meclisten çıkmadan, çıktıktan sonra daha gazeteme varmadan Kızılay'dan bir internet kafeye gidip kendi yaşadığım olayı meclis içerisinde gazeteci olarak alınamamamı bir habere dönüştürerek tanıdığım bütün meslektaşlarıma mail olarak, olarak attım.
Hı hı.
Ama ne yazık ki e, belli bir takım nedenlerden dolayı bu mağduriyetimizin sesini duyuramadılar.
Bunun üzerine
Bunun üzerine dedim ki e, demek ki haber yoluyla olmayacak bu. AK Parti'ye, M H P'ye, C H P'ye, B D P'ye, Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'na, İnsan Hakları Komisyonu'na çok sayıda milletvekilini telefon yoluyla ve yüz yüze görüşerek bir hak arayışına girdim. Çünkü ben bu zulme sessiz kalamazdım.
Ve inanın, inanın en ufak bir geri dönüş olmadı. Parti içerisinde siyaset yapan milletvekillerinin ne kadar sirayetsiz ve dirayetsiz olduğunu o günü anladım. Tabii bu o gün kastım artık umudum bitti. Dedim ki tamam Aynur Bayram, sen ne haber yoluyla ne de kendi milletine vekil olarak tayin edilen insanlara, kendi meclisine sesini ulaştıramıyorsun. Ne olacak? Hakikaten hem mesleğime olan hem de vekillerime olan inancımı yitirdim diyebilirim size. O üzüntüyle tabii seçim süreci geldi.
Hı hı.
Birçok siyasi parti başörtüsüyle sorunu olmadığını açıkladı. Aday göstereceği sinyallerini yaktı. Tamam dedim. En sonunda biz başörtülüleri tüm siyasi partiler bir oy deposu olarak görmekten vazgeçecek ve bu dönem artık meclise gireceğiz dedim. Bu da çok kısa sürdü.
Bir girişiminiz oldu mu adaylık konusunda?
Son günü, ha, yok hayır, benim herhangi bir siyasi partiyle resmi gayri resmi herhangi bir adaylık başvurusu ya da bana gelen herhangi bir talep olmadı.
Hı hı.
Benim siyasete girme gibi bir düşüncem de olmadı.
Hı hı.
Ama hakkımı emin adımlarla arama ve bunu sorgulama anı e, durumu çok uzun sürdü. Ve son günü e, parti listelerinin, işte aday listelerinin teslim edilmesine bir gün kala ben bir yazı yazdım. Meclise gireceğiz ama ne zaman sorusunu sordum insanlara. Ve şunu gördüm, yazıma gelen yorumlar beni bu yönde düşünmeye daha çok itti. İnsanlar birisinin çıkıp bağımsız bir şekilde, özellikle üstüne basarak söylüyorum, aday olmasını ve bu sisteme bir şekilde dur demesini, artık bizi oy deposu olarak görmeyin.
Hı hı.
Biz mağduruz. Bizim meselemiz parti meselesi değil. Bizim başörtüsü sorunumuz mevcut parti içerisinde siyaset yapan ve bundan sonra da yapacak bütün siyasi partilerden ve onların sorunlarından daha önemli. Nasıl önemli? Geçiştiremeyecek kadar daha önemli.
Hı hı.
Elbette ki milletimiz aç, işsiz, kirasını, işte faturasını ödeyemeyen insanlarımız var. Ama bakın biz özgürlük mücadelesi veriyoruz. Var olma mücadelesi veriyoruz. Daha geçtiğimiz günlerde Trakya Üniversitesi'nde arkadaşlarımız başörtülü olduğu gerekçesiyle üniversiteye alınmadılar.
Zaten afişiniz de yasaksız tür.
Yasaksız Türkiye, evet. Biz yasaksız Türkiye için uğraşıyoruz.
Hı hı.
Biz kimiz? Bu mağduriyeti yaşayan insanlarız. Önce buna vurgu yapalım ve ben özellikle bir vurguyu daha yapmak istiyorum. Geçtiğimiz hafta Balıkesir'de Sağlık Meslek Lisesi'nde iki kız kardeşimiz başörtüsü olduğu gerekçesiyle öğrencileri tarafından darp edildiler ve başörtüleri başlarından çıkartıldı ve buna hiç kimse sesini çıkartmadı. Bunu kınıyorum.
Bunun artık son bulmasını istiyorum. Bunların bir şekilde yaptırımlarla son bulmasını istiyorum.
Yani bu süreçler sizin bağımsız aday olmaya,
Evet ve yaz, yazdığım yazıya binaen şunlar geldi. Ee, ben aynı zamanda bu yazdığım yazıda şunu eleştirdim. Bağımsız milletvekili aday başvurusu yaklaşık bir buçuk iki ay önce iktidarı muhalefeti, bakın üstüne basarak söylüyorum, hiçbir yerde uzlaşıya e, gitmeyen iktidarı muhalefeti dört yüz kırk iki T L'yi yedi bin yedi yüz otuz dört liraya çıkardı.
yani bağımsız adaylık için başvurmak için
Evet, başvuru bedelini bugün e, Türkiye'de e, görev yapan bir müsteşarın brüt maaşına denk miktara çıkardı. Asgari ücrette geçinen e, Türk halkında, yani ben otursam, bir sene yemesem, içmesem, kiramı, faturamı ödemesem yedi bin yedi yüz otuz dört lirayı bir araya getiremem bakın.
yani nasıl ödedin?
Nasıl ödedim? Yazdığım yazıya gelen yorumlar beni çok e, hüzünlendirdi ve ağlattı. İşte kolundaki bileziği satıp bana aday ol diyenler, banka hesap numaramı isteyenler, işte ne kadar paranız eksik diyenler, bir anda e, mağduriyetinden dolayı bağımsız aday olmak isteyen bir aday durumunda gördüm kendimi. Ve şunu söyledim kendi kendime, birinin artık bu cesareti göstermesi lazım dedim. Birinin bu meclise girmesi lazım dedim. Ve arkadaşlarım da dediler ki, abla eğer sen bu davayı üstlenebileceğine inanıyorsan biz birilerini arayalım, şirket ortaklarını arayalım, abilerimizi arayalım, ablalarımızı arayalım ve yedi bin yedi yüz otuz dört lirayı senin için bir araya getirelim.
Hı hı.
İnanın parayı kimin topladığını, kimlerin oraya bağış verdiğini bilmiyorum. Bir iki isim kulağıma geldi ama isimlerini bilmiyorum.
Hı hı.
Bu davanın, bu mağduriyetin, bu zulmün sona ermesi için ortaya bu parayı koydular. Beni yakından da tanımazlar, uzaktan da tanımazlar. Sadece birisi bu zulme dur demek için bağımsız aday olmak istiyor. Yardımcı olur musunuz? Allah hepsinden razı olsun ve yardımcı oldular. Sürenin bitmesine bir buçuk iki saat kala kendimi Ankara Adliyesi'nde buldum. Sabıka kaydımı çıkardım. Sonra notere gittim. Kimlik ve diploma fotokopimi çıkar, şey, e, tasdikini yaptırdım ve çok kısa bir süre kala İl Seçim Kurulu'na giderek ben adayım dedim.
Adaylığınızı ve adaylığınızı açıkladığınız an nasıl oldu?
Evet.
Onu da isterseniz bir anlatın.
Adaylığımı açıkladıktan sonra inanın herkes bunu bekliyormuş. Ben, babam benim bir buçuk iki saat sonra öğrendi aday olduğumu.
Hı hı.
Babama bile, baba ben milletvekili adayım, hayırlı olsun kızım. Arkadaşlarıma, eşime, dostuma söylüyorum. Ya ben bir şey söyleyeceğim, bir şey yaptım. Ne yaptın? İnanın mahallemde markette çalışan e, gıda reyonundaki e, beyefendiye dedim ki e, işte abla nasılsın, bir haftadır seni göremiyoruz falan. Ya dedim gece gündüz karıştı dedim. Ne oldu dedi, milletvekili mi oluyorsun dedi. Şöyle bir afalladım. Nereden duydun dedim.
Abla dedi, ben tahmin ediyorum dedi. Yani sen dedi milletvekili de olacaksın dedi. Ve esnaf, sokağındaki esnaf, biz senin bir şeyler yapacağını biliyorduk ama bu kadarını tahmin etmiyorduk.
Ve yola çıktınız.
Ve yola çıktık.
Ee, bir gününüzü anlatın bize isterseniz. Evden çıkıyorsunuz.
Evet, evet.
Ne yapıyorsunuz? Seçim büronuz var mı?
Öncelikle evet, seçim büromuz var. Ee, burada beni izleyen e, seçmenlerime, Ankara ikinci bölge, bunlar nedir? Altındağ, Akyurt, Ayaş, Beypazarı, Çubuk, Çamlıdere, Elmadağ, Güdül, Kalecik, Kazan, Keçiören, Kızılcahamam, Nallıhan, Pursaklar, Yeni Mahalle. E, ikinci bölge seçmenlerimize hemen izah edeyim. Hasköy, Güneşevler Merkez Camii inşaatı yanında seçim büromuz var. Çayımızı kahvemizi içmeye gelin. Bizlere bu mücadelemizde destek olun ve bizleri yalnız bırakmayın. Ben bağımsız bir e, milletvekili adayı olarak toplum vicdanıyla ne kadar bağımlı bir harekete, harekette bulunduğumu gördüm. Bunu dualarınızla, desteklerinizle gördüm. Bir günüm nasıl geçiyor inanın. yedi yirmi dört telefonum susmuyor. Önce onu söyleyeyim. Hiç tanımadığım insanlar. Bakın şu elimde gördüğünüz broşürü Trabzon'dan bir hanımefendi, ben sizin için ne yapabilirim dedi ve on bin tane broşür bastırdı, gönderdi.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, Bursa'dan, İstanbul'dan afişlerimiz, pankartlarımız, tanımıyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bu hassasiyetle yaklaşıyorlar. Ben zengin değilim. Mesela e, seçim büromuz muhteşem bir seçim büro. Ben o büroyu tuttuktan ve birileri benim adıma o kaparayı bıraktıktan sonra tüm siyasi partiler gidip o seçim bürosunu kiralamak istemişler. Çünkü Allah yardım ediyor. Çok da güzel bir yerde seçim büromuz var. İşte biz bağımsız bir adaya oy ver, şey pardon seçim büromuzu büromuzu kiraladık seçim bürosu olarak. Kime kiraladınız? Aynur Bayram. Kim o ya? İki katı, üç katı para teklif edip çok sayıda siyasi parti seçim büromu benim elimden almak istemişler ama Allah razı olsunlar. Seçim büromuzu e, sahipleri, yer sahipleri, biz sözümüzde e, dururuz.
Hı.
Biz onu kiraya verdik. Başka bir yerde kiraya verin demişler.
Hangi semtte oturuyorsun?
Ben Mamak'ta oturuyorum dört yıldır.
Mamak'ta oturuyorum ama Hasköy'de. Nasıl ulaşıyorsun oraya?
Hasköy'de. Ben nasıl ulaşıyorum? Eğer kalabalıksak mesela hafta sonu kardeşlerim geldi. E, hafta sonu e, taksi durağından taksiyle binerek gidiyoruz ama ben bir kişi ya da iki kişi gittiğim zaman önce Dikimevi metrosuyla e, Kızılay'a gidiyorum. Dikimevi'nden binip sonra Kızılay'dan Hasköy Halk Otobüsü'ne biniyorum ve seçim büromun karşısında otobüs durağında iniyorum. E, malum biz mütevazi imkanlarla uğraşıyoruz. E, arkamızda ciddi anlamda bize parasal destek olacak ne iş adamları var, Ne para babaları var, ne de e, çok zengin mevki ve makam sahibi insanlar var. Ama inanmış insanlar var.
Hı hı.
İnanmış insanlarla biz bu yola giriyoruz. Mesela iki gündür e, halk pazarlarını bu Yeni Mahalle ve Keçiören'de pazarları ziyaret ettik. İnşallah bugün programdan çıktıktan sonra e, Karşıyaka'daki pazarı ziyaret edeceğim. İnşallah orada e, karşılaşırız seçmenlerimizle, dostlarımızla. Orada broşürlerimizi dağıtacağız, kendimizi tanıtacağız. Bir şekilde mücadele etmeye devam edeceğiz.
Vaktimiz çok sınırlı. Ee, ne kadar oy alman gerekiyor seçilebilmek için?
Yaklaşık seksen bin oy almam gerekiyor. bir milyon üç yüz elli bin seçmene sahip bir bölgeden adayım. Çok bir oy diye değil diye düşünüyorum.
Ama şimdi diğer partilere baktığımızda işte çok e, önemli isimler var ki Ankara ikinci bölge.
Evet. Evet.
E, bütçeler malum.
Evet.
Siz e, nasıl, iddialı mısın?
İddialı olmasam inanın e, bu mücadeleye devam etmem. Biz sadece başörtülüleri temsil için gitmiyoruz. Bakın bugün Türkiye'de yaklaşık bir buçuk milyon öğrenci öğrenim katkı kredisini ödeyebilecek durumda değil. Ben öğrenim katkı kredi borcuyla okudum. Ben okulumu bitirdim, çalışma hayatıma borçla devam ettim, başladım. Şu anda da devam ediyorum. Meclis sandalyelerinde oturan ağabey ve ablalarına seslerini duyurmak için bu mücadeleye gireceğim. Bugün e, bana şey diyorlar, Aynur Hanım projeleriniz neler diyorlar.
Evet.
Ben şu onlara şunu söylüyorum, bakın. Bizim kimseyi çıldırtacak çılgın projelerimiz yok. Meydanlarda herkes sesini bir şekilde çıkartıyor. İnanılmaz iddialarla ortaya çıkıyorlar. İşte maaş bağlıyorlar, işte emekli zammı yapıyorlar, sigorta yapıyorlar. Lütfen artık ayakları yere basan şekilde projeler üretelim. Ben bugün üniversite öğrencilerin mağduriyetini meclis kürsüsüne taşımak için adayım. Ben başörtüsü, bugün Türkiye'nin kadın nüfusunun yüzde altmış beşini oluşturan başörtülüleri temsil edeceğim. Bizden avukat olmuyor, savcı olmuyor, hakim olmuyor, gazeteci mecliste görevini icra edemiyor. Bakın ben Cumhurbaşkanımızın eşi başörtülü, başbakanımızın eşi başörtülü. Çok sayıda e, yerel yöneticilerimizin, bürokratlarımızın ve bakanlarımızın eşi başörtülü. Başbakanımızın kızı başörtülü. Onların temsilini mecliste sağlayacağım. Bugün Elazığ'da Sayın Kılıçdaroğlu benim yakın zamanda dile getirdiğim bir şeyi söylemiş. Kendisine teşekkür ediyorum. Sesim ulaşmaya başlamış, ondan dolayı mutluyum. Elazığ'da biz türbanlı ve başörtüsü ayrımını kaldıracağız demiş. Sağ olsun bize bu yaftayı veren de o zihniyetin uzantılarıydı. Ben yakın zamanda şunu vurguladım ve beyanatlarımda hep bunu söylüyorum. Bizi önce başı açık kapalı diye ayırdılar. Sonra türbanlı başörtülü diye ayırdılar ve zarar gören hep biz kadınlar olduk. Zarar gören kadınlar artık ayırt edilmeksizin Birbirimizle dayanışma içerisinde Türk siyasetine damgamızı vurmak istiyoruz. Bizi ayırmasınlar, ayırdılar, bizi birleştirmeye de kalkmasınlar ve biz isterdik ki temsili olarak aday sıralamalarında teveccühtü son sıralarda yer veren partiler gibi olsalardı da en azından bir başörtülü milletvekili adayı koyma cesaretini gösterebilseydi C H P. Yani bugün işte gördük. İnanın bu benim için çok büyük bir mutluluk ve ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday listelerinde başörtülülere yer vereceği umudunu taşıdım. AK Parti'nin, Milliyetçi Hareket Parti'nin ve baraj sorunu yaşamayacak olan partilerin parti ortaları, şey listelerin ortalarında, bırakın ortalarından vazgeçti, sonlarında gösteriyorlar. Bir şekilde gözümüzü doyuracak, yüreğimizi ferahlatacak sıralamalar istedik ama olmadı. Temsil çok büyük. Ben bu noktada e, Başbakanımızın büyük mücadeleler vererek başörtüsü sorununu çözme gayretini de biliyorum ve diğer siyasi partilerin desteğini de biliyorum. Ben bütün siyasi partilerin omuzlarındaki yükü almak istiyorum.
Tamam. <laughs> Bu cümleyle tamamlayalım istersen.
Ve bu cümleyle tamamlamak istiyorum. Ve hiçbir siyasi partinin bölüneceği endişesini yaşamasınlar. Ben meclis içerisinde siyaset yapacak olan partilere sesleniyorum. Eğer toplumum adına, milletim adına ve Türk kadını adına, Türkiye'de yaşayan kadınlar adına olumlu, düzgün, dürüst projeler üretirseniz hepiniz için artı birim. Olmazsa eksi bir olacağım. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Beni bir tehdit ve tehlike olarak görmeyin. Bu meseleyi desteğinizle çözeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Aynur Hanım çok teşekkür ederim.
Çok mersi.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Evet Selda Atalay konuğumuz Aynur Bayram, Ankara ikinci Bölge Bağımsız Milletvekili adayıydı. Söz yeniden sende.
Çok teşekkür ediyoruz Kemal Doğan sana ve Sayın Aynur'a. Evet, devam edecek yayınımız. Önce kısa bir reklam.